Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu video aklınızdaki kişilerle alakalı olacak ama çok uzun bir video olmayacak. Vaktim yok bu sıra ama vaktim olduğunda daha uzun videolar çekeceğim. Bu videoda aklınızdaki kişi güncelde size ne hissediyor, mesajları size neler ve 3 aylık süreç içerisinde aranızda ne olacak bunlara bakacağım. Gördüğünüz gibi 3 adet destemiz var. Deste sayıları ekranda gösteriliyor. Seçiminizi yaptıysanız videoya başlayalım. Herkese selam, birinci desteği seçen arkadaşlar. Aklınızdaki kişi size ne hissediyor? Aranızda 3 aylık süreç içerisinde neler olacak buna bakacağız. Şimdi bu desteğe baktığım zaman bazı konularda uyarıda bulunmam lazım. Öncesinde şunu görüyorum. Aklınızdaki kişinin hayatında birisi olabilir. Yani sevgilisi olmasına gerek yok. Sadece görüştüğü bir kimse bile olabilir gibi görünüyor. Ben şöyle bir enerji alıyorum. Hani bu insan gönül eğlendirmeyi seven bir insan gibi görünüyor. Yani mesela birisine bir şey hissetmese bile sırf yalnız kalmamak için biriyle görüşmeyi sürdürebilecek tıynetli bir kimse olarak da göründü diyebilirim. Bunun dışında siz olabilirsiniz bu. Yani bu burçlar ya da karşı tarafta baskın olabilir. Yengeç, balık, akrep etkisini de görüyorum diyebilirim. Bunun dışında ben mesaj kartlarına baktığımda bu insan için şey diyemem. Sizin aranızda platonik bir durum var ya da hiç tanışmamışsınız gibi bir durum görmüyorum. Bir geçmişiniz olduğunu görüyorum. Ex flört ya da eski sevgili, belki eski eşiniz bile olabilir gibi görünmekte. Çünkü bu insanın mesaj kartlarına baktığım zaman şunu görüyorum. Üzgünüm kartı. Seni ne kadar incitmiş olduğum gerçeğinden nefret ediyorum. Neden olduğum tüm acı için üzgünüm. Bunların hiçbirini hak etmedin. Bu insanın size gerçekten acı verdiğini görüyorum ve bu insan aslında bu süreçte kendi yaptığı hataların gayet farkında gibi görünüyor ve bir pişmanlık enerjisi içerisine girmiş gibi de görünmekte. Bu arada yine şöyle bir şey hissediyorum. Bu insan sizin hayatınızda birisi olduğunu şu anda düşünüyor olabilir. Bir üçüncü şahıs bağlantınız olduğunu düşünüyor olabilir. Bu hem kılıç üçlüsü kartı ile gösteriliyor hem de kıskançlık kartı ile gösteriliyor. Kıskanıyorum, dayanamıyorum gibi bir mesajı var. Belki aynı ortamdasınız, yanınızda birilerini görüyor, belki sosyal medyanızı izliyor, birilerini görüyor. Size karşı bir kıskançlık geliştirdiğini bu insanın görüyorum diyebilirim. Ve kayboldum kartı var burada. Sensizken kendimi kayıp hissediyorum. Siz bu insana bu kopuş süreçlerinden sonra belki hiç şans vermemiş olabilirsiniz. Bu arada bir yerimden kalkmak zorunda kaldım sesler için, kusura bakmayın. Sizin yokluğunuzu gerçekten hissettiği bir dönem içerisinden geçiyor olarak da görünüyor.
Belki siz bu insanın sırtınızı çevirdiniz ve üçüncü bir kişiyi hayatınıza dahil ettiniz. Ve bu insan buna dayanamıyor olarak görünüyor. Sizinle iletişim kurma isteğinin bu insanda çok yoğun olduğunu görüyorum. Bu kişi birazcık toksik ama yani evet kendi yaptığı hataların farkında gibi görünüyor bu insan şu anda. Ama mesela siz buna bir karşılık verdiğinizde bu nasıl olabilir? İşte üçüncü bir şahsı hayatınıza alırsınız, onunla görünürsünüz, yüzüne bakmazsınız. Kendi kendine bir öfke içerisine giriyor olarak görünüyor. Kıskançlıkla birlikte bir kızgınlık duygusunun da olduğunu görüyorum diyebilirim. Evet, bir zafer edası var. Siz zamanında bu insana ilgi alaka göstererek egosunu birazcık şişirmişsiniz. Bundan kaynaklı bir zafer hissiyatı var ama hani ne için dediğini gördüm ben bu insanın. Bazı şeyleri sorguladığını görüyorum. Burada gerçekten bu insanın üzüntüsü de var gibi görünüyor. Bazılarınız arasında özellikle yalanlar, sırlar dönmüş olabilir. Ya da mesela siz bazı konularda bu insanı sorgulamış olabilirsiniz. Bazı konularda üstüne gitmiş olabilirsiniz. Böyle bir savunma refleksi de var. Şey gibi, dur bu konuda üzerime gelme ya da siz bu insanın üzerine geliyormuşsunuz gibi. Böyle bir savunma refleksi içerisinde ama şey var, açıklayamıyor belki size ya da kendisini savunamıyor. Belki böyle evet haksızım diyemiyor ama gerçekten pişmanlık yaşadığını da bu insanın görüyorum diyebilirim. Dışarıdan güçlü bir duruşu olabilir bu insanın ama gerçekten pek de güçlü olduğunu da görmüyorum. İçten içe gerçekten bu insan üzülüyor gibi görünüyor ve sizi çok merak ettiğini görüyorum diyebilirim. Ve bu kişinin planlarına baktığımda zaten size bir adım atma düşüncesi çıkmış bu insanda. Bir şeyleri düzeltmek, toparlamak, belki özürle gelmek gibi bir düşüncesinin olduğunu gördüm. Ve sizin aranızda ne olacak diye baktığımda Ocak, Şubat, Mart. Arkadaşlar bir barışma durumunuz söz konusu olacak gibi görünüyor. Özellikle üçüncü şahıslarla bir bağlantınız varsa, yani arkadaşlarınız vardır, ortak çevreniz vardır. Bunda birilerinin de etkileri söz konusu olabilir. Ama bu kadar spesifik detaya takılmanızı tavsiye etmem. Ben sizin bu insanla barışacağınızı görüyorum ve bu insan aslında geçmişi telafi etmek için size karşı daha ılımlı, daha oturaklı, daha duygusal, daha romantik ve daha anlayışlı gelecek gibi görünüyor. Ben bu insandan istediğiniz ilgiyi alacağınızı da görüyorum sizin değnek altılısıyla birlikte. Eğer şu zamana kadar sesinizi çıkarmadıysanız sesinizi çıkarmamaya devam edin. Çünkü ben bu insanın hani birazcık köpek olacağını görüyorum. Gerçekten hani sizin istediğiniz şekilde gelecek. Bir saniye, kartınızı düşürdüm.
Sizin istediğiniz şekilde size gelecek olarak görünüyor. Aranızda bu insanla romantik anlamda bir ilişki, bir sevgililik olur mu diye baktığım zaman olma potansiyelini görüyorum arkadaşlar. Ama başta birazcık zorlayabilir. Karşı taraf evet her ne kadar size uygun hareket edecek olsa bile birazcık inatçı da davranacak. Değişim konusunda birazcık sıkıntı çekebilir ama ben bir sevgililik potansiyelinizin bu insanla olabileceğini yine görüyorum diyebilirim. Bu insanın üçüncü kişilerle durumu ne olacak diye baktığımda birazcık çapkın gibi görünüyor açık söylemek gerekirse, ama hepsine de sırtını döneceğini gördüm bu insanın bir noktadan sonra. Sanki herkes bu insan için sadece bir heves, bir heyecan gibi görünüyor. Bunlara da sırtını döneceğini görüyorum. Arkadaşlar benim gördüklerim bu şekilde. Şimdi de ikinci desteğiyle devam ediyorum. Selamlar ikinci desteği seçen arkadaşlar. Aklınızdaki kişi size ne hissediyor, sizinle alakalı neyi planlıyor ve aranızda ne olacak, buna bakacağız. Şimdi öncelikle mesaj kartlarından aldığım mesaj şu. Bu insanla yeni tanışıyor olabilirsiniz, flört ediyor olabilirsiniz ya da böyle bir arkadaşlık durumu olabilir ama hani arada bir ilgi vardır ama adı konmamıştır. Çünkü karşı tarafın sizi gizemli bulduğunu gösteriyor kartlar. Seni bir türlü çözemiyorum diyor. Sanki benden bir şeyler gizliyorsun bazen. Seninle nerede durduğumuzu çözemiyorum demiş. Yani biz neyiz çözemiyorum demiş. Yani belki böyle arkadaşlık, flört arası bir durum söz konusu olabilir. Size tam olarak nereye koyacağını bu insan bilemiyor olabilir. Ha şey de olabilir, tanışmamışsınızdır, uzaktan bakıyorsunuzdur ama bakışlarınızı anlamlandıramamıştır. Bu tarz bir durumun olabileceğini görüyorum. Ama bu insan sanki çok atak birisi değil ya da belki çok çabalayan birisi olmayabilir. Duygusal konularda birazcık zayıf olabilir. Çünkü baba yaraları adında bir kartımız var burada. Hani davranışlarımın üzerinde babamın etkisi var diyor. Yani ben maskülen enerjimle bağlantı kurmakta zorlanıyorum diyor. Burada şu olabilir, evet bağlanma problemi olabilir, adım atmakta korkuyor, çekiniyor olabilir, çabalamakta geri planda kalıyor olabilir. Bu insan biraz sorunlarının olduğunu açıkçası görüyorum diyebilirim. Ve iyileşmeye ihtiyacım var diyor kartlar bu insanın ağzından.
Geçmiş aşk hayatında bu insan yara almış olabilir. Ona bir bakacağım şimdi. Ama şu anda bu insan hani aşktan ziyade önceliği sanki daha çok kendi şifalanmasına odaklanmış gibi görünüyor. Yani biraz kendisiyle vakit geçirmek istiyor olabilir. Durup düşünmek, dinlenmek, kendisini hazır hissetmek istiyor olabilir. Yani henüz bu insandan gerçek anlamda bir adım, atılım görmediyseniz bu insanın iyileşmeye ihtiyacı olmasından kaynaklı, bir şeylere hazır olmamasından kaynaklı olarak görünüyor diyebilirim. Şimdi video çekerken kart karıştırma alışkanlığı kazandım. Her defasında da kartları düşünüyorum. Şimdi aklınızdaki kişiye soralım. Ne konuda yara aldın, neden iyileşmek istiyorsun? Ben burada şunu gördüm Kılıç Kraliçesi kartıyla birlikte. Özellikle aklınızdaki bir eril figürse bir kadın tarafından canı yakılmış olabilir bu insanın. Hani bir kişi bu kişiyi istememiş olabilir, terk etmiş olabilir, canını gerçekten yakmış olabilir gibi görünüyor. Ama karşı tarafı Kılıç Kraliçesi olarak alacak olursak da zaten Kılıç Kraliçesi'nde şey vardır. İncinmemek için mesafe koyan insan mesajı vardır. Hani karşı taraf duygusal konularda sanki incinmek istemiyor daha fazla ve şu anda üçüncü bir kişinin sıkıntısını hala yaşıyor olabilir ya da üçüncü bir kişinin yaptığı şeyin sıkıntısını yaşıyor olabilir. Yine para ve iş konularında da birazcık sıkıntı yaşadığını ben bu insanı görüyorum diyebilirim. Hani bunlar bu karşı tarafı yormuş olabilir. Bu yüzden bu kişi de atağa geçememiş olabilir gibi de görünüyor. Ama size olan hislerine baktığımda bazılarınız için şunu söyleyeceğim bu arada. Aranızda uzak mesafe olabilir, uzak mesafe girebilir. Siz ya da karşı taraf için özellikle toprak grubu boğa, başak, oğlak, yengeç, balık, akrep burçları da çıkıyor. Siz bu insanın kafasını bayağı bir karıştırmış gibi görünüyorsunuz. Enerjiniz gayet güzel gelmiş. Hani farklı hissetme durumu var. Size baktığında, sizinle konuştuğunda ya da bir şeyler paylaştığında. Kafasını gerçekten bu insanın karıştırıyor olarak görünüyorsunuz ve heyecanlı hissediyor ama bir kararsızlık da yaşadığını ben bu insanın görüyorum. Yani bir yol ayrımında. Bunun dışında karşı taraf gerçekten duygularını iyi yöneten birisi. Yani böyle duygularına kaptırıp giden birisi olarak görünmüyor. O yüzden gerçek anlamda bir adım atılım görmediyseniz bilin ki bu insanın duygularını kontrol edebilme özelliğinden bu kaynaklanıyor. Ama size karşı kesinlikle ilgisinin olduğunu, duygusunun olduğunu görüyorum diyebilirim. Aklındasınız siz bu insanın ve şöyle bakıyor. Bizim acaba bir birlikteliğimiz, bir ilişkimiz olabilir mi, bir paylaşımımız olabilir mi şeklinde baktığını görüyorum diyebilirim.
Şu an içerisinde bu insanın planı arkadaşlık gibi görünmekte. Hani mesela konuşmuyorsanız, işte hiç tanışmadıysanız arkadaş olmayı planlıyor olabilir. Arkadaşsanız o şekilde devam ettirmeyi düşünüyor olabilir. Yani akışına göre hareket etmeyi düşünüyor olabilir. Eski sevgilinizle çok öyle bir mesaj almadım aslında kartlarda ama gene şey istiyor olabilir. Hani isimsiz bir ilişki, adını koymadan arkadaşça bir ilişki bu insan istiyor ve arzu ediyor olabilir gibi de görünmekte. Arkadaşlar ben 3 ay içerisinde bu insanla çok büyük bir yakınlaşma yaşayacağınızı görüyorum. Flört süreciniz başlayacak gibi görünüyor ama son dakika bir ölüm kartı seçtim ya. Şey diyemeyeceğim, bu insan ne hayatınıza sonuna kadar, ömrünüzün sonuna kadar nüfuz edecek kişi diyemem. Ama bu insanla kesinlikle tutkulu anlamda bir şeyler yaşayacaksınız. Fakat en sonunda bitiş verdi. Neden bu insanla biter diye baktığımda burada bir çabasızlık durumunu görüyorum. Bir de uzak mesafeden kaynaklı olabileceği görünüyor. Bir de üçüncü kişilerin etkisi göründü maalesef. Bunlardan kaynaklı bitiş durumu söz konusu olabilirmiş. Tabii ki bireysel açılım olsa çok daha farklı bir sonuç da çıkabilir ama ben şu anda yine bu insanla bir şeyler yaşayacağınızı Ocak, Şubat, Mart itibariyle görüyorum diyebilirim. Arkadaşlar benim gördüklerim bu şekilde. Şimdi de üçüncü desteğiyle devam ediyorum. Selamlar üçüncü desteği seçen arkadaşlar. Aklınızdaki kişi size ne hissediyor ve bu 3 aylık süreç içerisinde aranızda ne olacak? Buna bakacağız. Öncesinde şunu söylemem gerekiyor. Aklınızdaki kişinin sizi gerçekten beğendiğini görüyorum. Sen mükemmelliksin diye bir kartımız var burada. Güzelliğin beni büyülüyor. Daha önce senin gibi birisine böyle ilgi duyduğumu bilmiyorum ya da çekim duyduğumu bilmiyorum. Ama bundan gerçekten memnunum ya da minnet duyuyorum gibi bir mesaj var. Bu insanın arkadaşlar gerçekten sizi beğendiğini görüyorum. Ama şu an içerisinde hani bu insanın evet beğenebilir, herkes birbirini beğenebilir. Fiziksel bir duygu olabilir ama bu derinden bir bağlılık olmak zorunda değil. Çünkü evet bu insanın sizi beğenmesine karşın hislerinin adını koyamadığını görüyorum diyebilirim. Çünkü bu insan sanki ruhsal anlamda bir içe dönüş sürecinde gibi görünüyor. Beğeniyor, ediyor ama henüz bir his oluşmamış olabilir ya da hislerinde kaybolmuş olabilir, kafasının karışık olabileceğini yine görüyorum diyebilirim. Diğer kartımız oyun oynamak. Bu bana bir oyun gibi geliyor. Davranış şeklim, verdiğim yanıtlar, Ya da senin ilgini çekmek için bu şekilde yapıyorum diyor. Belki arkadaşlar bu insan storylerinde gönderme yapıyor olabilir size, bir tweet atıyordur, gönderme yapıyordur ya da böyle flörtöz davranıyordur, geri çekiliyordur. Özellikle hal ve hareketleri böyle dengesizse, size karmaşık geliyorsa bilin ki sizin dikkatinizi çekmek için yapıyor bu insan. Yani siz bu insanın bayağı bir ilgisini çekiyorsunuz diyebilirim. Ama şimdi bu kartlara bakarak da şey diyemiyorum. Bu insanla bir ilişkiniz olmuş, sevgiliymişsiniz diyemiyorum pek. Gerçi olmuş olabilirsiniz ama çok uzun sürmemiş olabileceğini düşünüyorum kartlara bakarak. Bir de hala dinliyorum diye bir kart var. Benimle paylaştığın müziği, şarkıları hala dinliyorum. Biz ayrıyken seninle bağ kurmamı sağlıyor. Yani evet, sonuç olarak bu insanla şu anda güncelde bir iletişiminiz olmayabilir. Ama geçmişte bir paylaşım yapmış olabilirsiniz. Bir şeyler yarım kalmış olabilir gibi görünüyor. Şimdi dediğim gibi bu insan ne hissediyor? Tarota göre ne hissediyor diye baktığımda önce şunu söyleyeceğim. Bir stalk durumu söz konusu olabilir. Bu insanın sizi gerçekten merak ettiğini görüyorum. Belki bir atağa geçmiyor çünkü böyle bir duygusal anlamda ve hareket bağlamında geri çekiliş içerisinde gibi görünmekte. Ama mesela işte işine gücüne bakarken ya da normal gündelik aktivitelerini gerçekleştirirken kesinlikle sizi düşündüğünü görüyorum diyebilirim. Yalnız inişli çıkışlı duygular var. Hani şu anda şey diyemeyeceğim, tamamen sizi merkeze almış diyemeyeceğim. Böyle sizinle alakalı bir iyi hissetme, bir kötü hissetme durumunun olduğunu gördüm. Ama bir hayranlık duygusu da karşı tarafta var gibi de görünüyor. Sizi gerçekten güçlü bulduğunu gördüm ve ona göre istenen birisiniz, arzulanan birisiniz, elinizi sallasanız ellisi, böyle bir algısının olduğunu ve bu algı karşısında kendisini yetersiz hissettiğini görüyorum. Ama diyor ki, düşünüyor bu insan, benim gerçekten çabalamam gerekiyor, mücadele etmem gerekiyor. Bunu yapabilir miyim diye de mesela sorguladığını gördüm bu insanın. Ama içinde bu insanın herhangi bir şey bitmemiş ya da tamamen önüne bakıyor gibi bir durum söz konusu değil. Bunun dışında sizin genel olarak da iyi bir insan olduğunuzu düşünmüş olabilir gibi göründü. Bu insanla alakalı problem duygusal konularda biraz kıt olması, çok verici olmaması olarak görünüyor. Zor bir şeyler hisseden bir kimse olarak göründü. Hani siz daha çok düşünce bağlamında bu insanın aklına girdiğiniz zaman bilin ki bu insan bağlanmış, bir şeyler hissediyor. Ben gerçek anlamda bu kişinin bir şeyler hissedebilecek birisi olduğunu da düşünmüyorum kartlara bakarak esasında.
Şimdi buradaki kişinin hayatında biri var mı diye baktığımda herhangi bir insan olduğunu görmedim. Varsa bile sırtını dönmüş gibi görünüyor. Tamamen içsel bir arayış içerisinde gibi görünüyor. Kendi hayatına döndüğünü görüyorum. Herhangi bir insan görmüyorum diyebilirim. Buradaki insanın sizle alakalı planı nedir diye baktığımda ya aslında bir şeyler yapmak istiyor ama eli kolu bağlı çıkmış. Hani şey düşünebilir, hayal edebilir. Ben şöyle adım atayım, mücadele edeyim ama çekingenlik ve korku da görünüyor. Belki bazılarınız arasında engelleşme oldu. Bu yüzden bir atağa geçememe durumu söz konusu olabilir. Bazılarınızda üçüncü bir kişinin etkisiyle atağa geçememe durumu söz konusu olabilir. Sizin için mücadele etmek isteyen bir insan var esasında ama yapamıyor sanki. Eli kolu bağlı gibi çıkmış. Bu insanın eli kolu neden bağlı diye baktığımda şunu görüyorum. Aranızda kavga gürültü olduysa ya da üçüncü kişilerden dolayı bir engeliniz varsa bunlardan çekiniyor olabilir. Egosundan kaynaklı da adım atmakta zorlandığını ben bu insanın görüyorum. Yine gücünü aslında kaybetmek istemiyor olarak görünüyor diyebilirim. Ama sizi düşünüyor, gerçekten sizi düşünüyor. Hani bir dileksiniz gibi düşünebilirsiniz. Umarım oluruz gibi. Ama eli kolu da bağlı çıkmış. Buradaki insanla ne olacak diye baktığımda görüşmelerinizin olacağını görüyorum arkadaşlar. Ama bu insan da kalıcı birisi olarak görünmüyor ve şöyle gördüm. Evet, bu insan size adım atacak ama arkasında Azize kartıyla birlikte çıktı. Yani başka bir kadınla daha bağlantısı olabilir bu süreçte ya da bir şeyler gizliyor, saklıyor olabilir. Ama sizin bu insanla görüşmelerinizin olacağını görüyorum. Flörttür, barışmadır, bunlar olacak. Bir ciddiyet gündemi olabilir aranızda. Ama onun da çok uzun süreceğini görmüyorum diyebilirim. Çünkü bunun sebebi güvensizlik olacakmış. Şeytan kartıyla birlikte. Evet, bu insan çok da güvenilir biri olarak da görünmüyor. Hani başlayacak, bitecek gibi düşünebilirsiniz. Bu insanın sizin için aşk hayatınızda sadece bir basamak olduğunu görüyorum. Bir sonuç olarak kartlarımda çıkmıyor. El avuca sığmaz da bir enerjisi var. Birazcık dengesiz olarak göründü. Bireysel de değişebilir sonuç tabii ki. Herkese bitecek diye bir şey yok. Bireysel de değişebilir. Ama evet, Ocak, Şubat, Mart'ta irtibatlarınız başlayacak gibi göründü. Bir anda karşınıza çıkacağını bu insanın kesinlikle görüyorum diyebilirim. Benim gördüklerim bu şekilde. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.